Ne yapacağız sizce? Tabii ki size oyun oynayacağız. Bir gitti geldi. Ne oluyor? Arkadaşlar, ev gitti geldi. Bir gitti geldi arkadaşlar. Yani küçük bir küçük bir deprem oldu. Hemen bitti arkadaşlar. Bir saniyelik. Şu an hem de şu an. Arkadaşlar bu arada evde tekim. Gene çok fazla bir iki dakikalık yapamamışsam yani sıçtık. Ee, telefon yirmi. Ben başka hangisini açabilirim? Bu, bunları açmam arkadaşlar. Bu şu bak ne oldu? Duydunuz mu sesi? Videoyu durdurun ve bakın. E, diye bir ses geldi. Duyuyorsa. Bunları gösteriyorum. Bir şeye bastım. E, diye bir ses geldi arkadaşlar. Duyanlarınız vardır. Arkadaşlar telefon gidip geliyor. Harbi bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ne oluyor? Sesten mi oluyor? Ses aşırı patlayıcı. Diye patlıyor. Ne oluyor? Harbi ne oluyor bir dakika. Aşağı gel. Arkadaşlar derecemiz mük. Arkadaşlar bir şey oldu. Uygulama yanıt vermiyormuş. Onun için bir şey oldu. Jump, tam jump scare atıyordu. Neyse biz de Fırcı Mobile'ye gireriz. Arkadaşlar gerçekten biliyorsunuz. Duyduğunuz sesleri dedi. Yani arkadaşlar ne oluyor öyle? Bilmedim. Bilemiyorum. Gerçekten nasıl oldu öyle? Yani tam tam şey jumpscare yedik. O zaman oldu. Jumpscare derken yani kameradan. Kamera jumpscare yedik. Gitti şu an.
Ben onu kurcalayacağım. Kurcalayacağım derken yani yanlış anlamayın. Bakacağım ona videodan, bu video bittikten sonra. Bu arada art, artık arkadaşlar yorumlar, yorumlara güzel şeyler yazın ya. Ayrıca çok az yazın, yazıyorsunuz. Ha bu arada kalp de atabilirim bazen. Yani sevdiğim yorumlar. Bak şu an bir tane çocuk var, tamam mı? Hani be, benim okulum var ya, onu izleyin kesinlikle. Tamam mı? Ona bir tane yorum aç, yorum açmış, ona kalp. Yani yorumlarıma böyle bir şeyler yazanlara kalp atarım arkadaşlar. Yani yapmazsanız da atmam. Sevmiyorum. Dört falan yükseltti. Ne yapayım? Hadi seviye atlayalım. Ne yapacağız? Ödüller için seviye atlama paketi kazandım. Ne yapayım? Paket verdim. iki yüz mücevher. Hayır. Kompanya. Kompanya kazanıyoruz. Siz bununla birlikte açıyorum. Hadi gel. Stopen. Hadi bakalım. Kompanya. Arkadaşlar görüyorsunuz paralı alamıyorum. Çünkü annem kızıyor normalde. Annem izin vermiyor. Ama ben yaparım. Yapamıyorum. Annemden izin almam lazım. on beş T L. Oyuna yatırmaya oyuna yatırmak için para biriktiriyorum. Ama abi bu yumurtaları ne yapacağız? Allah'ını seveyim ya. Aha. Uy! Manchester onu. İsmini bile okuyamıyorum. Alabilir niye hava atıyor? Bir şeyler oluyor şu an. Mutfaktan sesler geldi bir. Bilmiyorum ne oluyor. Niye bana arkadaşlık isteği gönderiyor? Bir dakika. Bu ne? Birisi bana hediye yollamış. Kabul edelim.
Herhalde videomu izliyorlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz, şu an yirmi iki aboneyiz. Keşke abone olun bakın. Abone olmazsanız size konfeti ile video çekmem. Tamam mı? Hadi konfeti video, konfeti ile video çekmemi istiyorsanız abone olun, bana ne? Yok öyle bir şey abi yani. Abone olmadan ah bulursunuz. Ha, arkadaşlar benim hangi takımımda olduğumu herkes biliyor. Ama ben niye gittim? Manchester United seçtim. Sizce niye? Çünkü Ronaldo'm var. Bu arada istediğiniz takımları seçelim. Tabii ki de Galatasaray hariç. Galatasaray'ı seç diyenler seçmem abi. Yok yani. Arkadaşlar devamı var, gösterebilirim. Öyle. Aralarından bir tanesini seçeyim. Ben şu an Manchester United'dayım. Messilcili. Kutunu açmak isteği gönderdi gelen kutu. Kutu. Anlamadım. Bir dakika bakmam lazım. Teke tek daveti. Gel kardeşim sıkıyor. Tamam kardeş, buna gelelim. Ana niye olmuyor? Heh. Bol inşallah. Evet başlıyor. Arkadaşlar bu arkadaşlık isteği atan kişi ama benimle oynuyor. Dudu J D anlamadım. Yüz çok hızlı iniyor arkadaşlar. İndirmek isteyenler inebilir. İndirebilir. Çok az G M yani arkadaşlar takımımı ayarlayamadım. üç tane santrada oynayan arkadaşlarım var. Aa, Bellingham, hadi Bellingham. Bellingham. Bellingham koştu, topu almaya çalıştı. Kale önüne. Fadin Boris. Fadin Boris. Taç. <laughs> Kullanıyor. Kullanıyor, kullandı. Koştu koştu. Cavani. Cavani. Hop. Şut vurdu. Sın sın. Tekrar koştu onun arkasından. Topu tutamadı. Şimdi koştu. Kavila pas. Nesta, Nesta. Nesta uzun bir pas verdi. Szymański. Szymański kaybetti topu. Fred. Fred arkasından koşuyor. Herkes saldırıyor. Topa saldıranlar var. Ne oldu? Ne oldu abicim? Ha şey geçmiş. Orta saha. Tam ortada durduğu için. Ne yapıyorsun oğlum Bellingham? Hop. I'm the bo, I'm the bo. I'm the bo, I'm the bo. I'm the bo, I'm the bo. Pas, pas verdi. Hayır, nereye atıyorsun? Geriye pas vermeni istemiştim, vermedim. Geldi, geldi, kurtarmaya çalıştı topu. Top kurtulmadı. Top Manchester'ın elinde. Attı Öza. Attı attı attı. Ne kadar ileriye gittiğini fark etti. Attı pas. Bir daha pas attı. Nesta. Nesta arkadan geliyordu. Nesta. Borja. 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 Borja düştü Borja. Top geliyor top. Kafadan sekmesin sakın. Koşuyor. Cavani. Cavani pas verdi Bellingham. Bellingham. Bellingham orta sahaya pas verdi. Cavani. Cavani. Cavani Bellingham'a pas verdi. Bellingham şut vurdu. Onlardan. Kullanıyor. Tutanlar var. Pas verdi. Veremedi. Koştu. Allah ne verdiyse koştular hepsi. Herkes dalıyordu topa. Kavlipa, Kavlipa pas verdi Kavlipa. Fabian Ruiz, Fabian Ruiz koştu oraya. Szymański, Szymański pas verdi Szymański. Borja, Borja pas verdi. Bellingham, Bellingham, Bellingham ta. Penaltı. Ortada sağlam. Ha. No, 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 deep, deep. Oh, no, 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 no. Gol! Gol, gol, gol! Kadir gol attı. Kadir gol attı. Kadir'den güzel bir gol.
Top başladı. İlk yarı bitti. Sonraki araya geçmek için bekliyoruz. Bellingham Santra'yı oynattı. Pas verdi. Nesta. Nesta pas. Kavlipa, Kavlipa. Kavlipa pas verdi Bellingham'a. Bellingham, Bellingham. Cavani'ye pas verdi. Bellingham, Bellingham. Cavani, Cavani. Bellingham, Bellingham. İki tane Bellingham'ımız var. Yok bir şey. Hop, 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 hop. Da di di da. Da di di da. Çıkın, çıkın, çıkın. Hmm. Fabian Ruiz. Hayır, arada sıkıştılar bu Cavani. Cavani hepsine koşuyordu Cavani. Fred. Fred koştu Fred. Dzeko, Dzeko. Kaydı. Omuz attı. Fred pas verdi. Koştu. Koştu Allah ne verdiyse. Pas. Borja'ya. Geri gitti. Ona pas verdi. Flan Furis. Pas. Geri pas. Hop. Uzattı Fred. Fred. Fred koştu Fred. Taç. Mı? Hayır. Aa. Değişir. Adamsın. Hayır. Topu bırak. Gel. Al. Aa. Ha ha. Dzeko. Dzeko pas veremedi Dzeko. Dzeko. Dzeko girdi pası. Eksilenmedi oraya. Fred. Fred geçti onu. Şutlayarak. Şut ve gol! Gol! Gol gol! Arkadaşlar gördünüz kaç kere gol attık. İki. Çatlayın da patlayın. Çok güzel. Onu bak şimdi oradan kandırdık. Pas verdim. Oraya koşarken gol attım. Çok güzel goldü ama ya. Aa. Abi ne alaka? Pe penaltı. Aa. Evet maç bitti. Maç sonu. Arkadaşlar nasıl oynadık öyle? Artı bir dakika varmış.
Uf, çok güzel oynadık ha. Bu arada arkadaşlar o diğer neydi, cuma mıydı neydi? O gün İstanbul birazcık baya fazla şey yapmış. Bizi böyle gör, görseydiniz şu an ne oldu biliyor musunuz? Şu an neredeyiz? Evdeyiz. Evlerin şu an bizim evin altı full boş. Boşladı arkadaşlar. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? on altı. Videoyu bitirsem mi bitirmesem mi? Öf. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar tekrar çekmemi istiyorsanız bu sefer kardeşimle çekeceğim. Ee, abone olun, like atın. B B.